Selam arkadaşlar. Bugün Pixel Car Racer oynuyoruz. Sizce ne bu? Torment. Tabii ki 200 binlik. Yani 1 milyon TL kazanacağız. Yani gerçek hayatta da değil. Neyse, kameramı kapattım. İzleme sırası sizde. Şöyle bas bas. Ben hazırım. Bak, farkla indik. Bak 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 bak. Abi bu araba ne ya? Ne ya bu araba? Tabii ki de gazı köklediğimiz için. Oh, arabası lüks ama hızı zıks. <laughs> İyi laf oldu. Ama espri yaptım. Evet. Abi. Hadi ben bunu fark atmak istemiyorum. Olamaz. Yere alalım. Ay. Ya. Arkadaşlar, sizi tavana emanet ediyorum. Hadi. Şaka şaka. Tavan oynamayacak. Hadi bakalım, sana da bir fark atalım. Lan. Tik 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 tik. Evet. Bir milyonu kaptım arkadaşlar. Ay.
Evet. Gelelim garajı açalım. Ya çok kötü. Tuku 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 tuku. Arkadaşlar inşallah deseni beğenmişsinizdir. Ben sizin için gittim, neler aldım, neler aldım. Bakın. Tekerlek okey. Nitro tam. Tekerlek zaten olması gereken. Full. Yani max, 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 max. Bu da max sayılır. Arabanın hızını en sondaki düşürüyor diye almadım. Max, max, max ve max. Yani her şeyi maxladım. Bakın hatta. Oh, lan çık şuradan ha. Gittim buradan. 100 yok. Aynen 100 binlik filan. 120 binlik bu desen. FF. Ama bunu da sizin için. Bunu hepsini çabaladım aldım. Hepsini çıkartırsak bakalım hızım kaç. Hemen ben şuradan bir hızı boyayayım. Boya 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 boya. Şurayı da boya, burayı da. Ya direkt abi şurayı niye boyamıyorum ki? Bekle abi. Ha. Daha fazla açamıyorum. Evet, sizleri yok ettim. Sıra sende dostum. Evet. Lan. Niye boyamıyorum lan orayı? Ha, sınırı uğraştı. Evet, o zaman ben oraya kameramı koyacağım. Şöyle. Evet. Koyamıyorum. Oh my god. Kapatsam da. Of. Nasıl yapacağız? Evet arkadaşlar, şu an her şeyi çıkart. Bakalım kaç hızımız olmuş. Oha. Çok bir şey yok da. Benim için çok bir şey ya. Ya zaten yarısını bu Ecu ile neydi lan bu?
Turbo. Turbo duruyor neredeyse. Bakın şimdi. Her şeyi takayım, bir tek şunları çıkartayım. Her şey takılsın abi. Takılı, takılı, takılı. Takılısın. Ve galiba yok. Bu şey yaramıyor. Evet. Şimdi takıyoruz arkadaşlar. 3, 2, 1. Oha. Baba şarkıyı yaptı, ortam yıkıldı. Yani gördünüz mü? Oğlum sen niye çıktın lan? Ha. Evet arkadaşlar, şimdi şu parayı, şuradaki parayı kenara bir yazdım ben. Şuradaki 4 milyon paramız var neredeyse, işte 5 milyon. Bunu bir kenara yazdık. Zaten editleyeceğim için. Ay, bilgisayara atabileceğim için gözükecek burada. Hemen şurada bir yerde. Şurada bir yerde. Şimdi arkadaşlar neredeyim? Taktik şu. Torment'e girecekseniz 80 second saniye 80. Ben fullüyorum çünkü başka bir şey gireceğim. First devamları full. Bu ise 80. Bunu böyle 80'e alıyorsunuz. İsterse 79 olsun. Buraları böyle fullüyorsunuz. Evet, VS atacaksınız. Burayı fullüyorsunuz. Saniyeyi. Bu kim her şey takılı takılı. Evet, şimdi yarışa gidelim. Bakalım neler oldu. Ay, bakın. Görüyor musunuz? Adama ne nitro bastım. Yani nos. Ne de başka bir şey. Böyle hızlanabiliyoruz.
Ya Pixel Kara uzun süre güncelleme gelmiyor ya. Bakın şimdi. Adamın ne arkasına geçtim ne nitro bastım arkadaşlar. Fark. O şeyi arttırdığımız için. Saniyeyi. Hani adamın arkasına geçtiğimde nitro basıyorum. Maksimum 300 falan basıyor. O kadar diyorum ben size. Oy paraya bak, gelen paraya bak. Aa, ama dur. Ben oraya editleyemem ki. Oraya para koyacağız. Nereye editleyebiliriz? Neyse video sonunda gösteririm. Easy. Görüyor musunuz arkadaşlar? 304, 317 falan kasıyor. Normalde. Tabii süremiz olmadığı için şurada süre verseler bize. Yukarıda görüyorsunuz zaten. Nos basalım bir kere. Arkadaşlar Torment'te gerçekler oluyor. VS'de sahteler oluyor. Ama şu açılmamış yer var ya, story midir nedir? Hemen şurada. Neyse ben size gösteririm.
Maç oyun sonunda gösteririm. Ben size buradan bir 15 daha maç atarım. 15 tane daha maç atacağım. Haydi. Bu 14 oldu. Evet arkadaşlar, ben bir 5 maç yapmaya gidiyorum. Yani videoyu şu an durduracağım. Hadi. Of. Şart durduracak yer arayamıyorum. Arıyorum. Heh. Tamam, durdur. Ah, arkadaşlar, çok yoruldum. Yalan söylemeyeceğim. Bir 7 maç falan kaldı. Bu son. Yalan söylemeyeceğim ya. Arkadaşlar, Pixel Car'da bayağı hızlı gitmenizi tavsiye etmem. Böyle 600-700'leri falan çıkmayın. Yani motorunuz hasarlı olabilir. Oha! Ne diyorsun ya? Ne diyorsun oğlum? Abi. Miktara bak sen. Oha. Oh my god. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bye.